Sizce hepsi nasıl arkadaşlar? Ben çok güzel. Bence yani. Bakın burada bir tane kostümümüz var ama en sevdiğim bu arkadaşlar. Böyle çok seviyorum bunu mesela. Sonra bir tane doktorumuz var. Sonra bir tane polisimiz var. Sonra bir tane burada kız var. Bunlar ikiz gibiler. Ben bunları ikiz gibi görüyorum. Sonra bu sarışın kızın annesi biraz kızgın. Bunun çantası da vardı hatta arkadaşlar. Ee, şöyle burada bir tane otobüs şoförümüz var. Kardeşim otobüs, otobüs şoförünün e, otobüsünü getirir misin? Burada bir tane otobüs şoförümüz var arkadaşlar. Ee, burada bir tane e, çiftçimiz var. Herhalde çiftçi. Burada bir tane e, şuradakinin herhalde annesi mi e, arkadaşı mı ne o var. Bir tane itfaiyeci var. İtfaiyeci arabasını da getir çocuğum. Heh. Bir tane arkadaşlar şöyle otobüsümüz var gördüğünüz üzere şöyle göstereyim. Bakın böyle bir tane böyle camlı bir otobüsümüz var. Bayağı bir parçadan yaptık biz bunu arkadaşlar. Bayağı bir parça oldu yani. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu da arkadaşlar itfaiyecinin şeyi, itfaiye arabası. Gördüğünüz gibi bakın çok tatlı. Burada küçük bir kapısı var şurada. Çok küçük bir kapısı var. Şöyle gösteremiyorum <laughs> arkadaşlar, kardeşim açsın. Çok küçük bir kapısı var orada. Oraya böyle istediğinizi koyabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Bakın böyle çok tatlı, bomboş içi. Çok güzel. Ve arkadaşlar tabii ki de şöyle bir tane tamirci mi, mühendis mi, inşaatçı mı bilmiyorum ama herhalde işçi, inşaatçı. Ee, şapkasını bunların ben kaybettim. Şu ikisinin şapkasını kaybettim. Ama yapacak bir şey yok. Küçücük oldukları için bulamayız zaten. Ha, hangi yerdeler, hangi şeydeler bilmiyorum. E, hepinize görüşürüz. Bunlara isim koyacağım arkadaşlar. E, isimlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.